Taşınmaz ticareti yetki belgesini almaya hak kazanmış meslektaşlarımızları, meslektaşlarımız için biz Denizli Emlak Odası olarak özellikle bu belgeye dikkat etmesi gerekiyor. Bu belge herkese verilen bir belge değil. O iş yerine ait, bunun sahtesi yapılabilir. Ama vatandaşımız şu doğrulama koduna girdiği zaman bu kişinin ticaret odası, ticaret il emlakçılardan hizmet almasını özen göstermesi gerekiyor. Bunu da kamuoyunda bilgisine doksan yüz civarındaki meslektaşımızın da otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar müracaatlarını yapıp bu belgelerini almasını gerekiyor. Taleplerini yerine getirmediği takdirde kazanmış olduğu müktesep hakları kaybetmiş, kaybedecekler. Emlakçılık mesleğimizin yapacak olan, bu mesleği icra edecek olanların on dört Ekim iki bin yirmi tarihinden sonra bu mesleği yapacak olanların en az lise mezunu olma zorunluluğu var. Seviye beş meslek yeterlilik belgesini alma zorunluluğu var. yüz saatlik eğitim programı katılma, katılmış olması gerekiyor. Lise mezunu olanların on iki ay, üniversite mezunu olanların ön lisans, lisans ve yüksek lisans olanların altı aylık lisans, altı aylık staj yapma zorunluluğu var. Bu belgeyi almayanlar işte zaman zaman e, görüyoruz, e, internet satış portallarında ilan veremeyecekler. Bunun yanında emlakçı, emlak ofislerinde çalışan, e, pazarlama ve kiralama bölümünde çalışan emlakçıların da seviye dört belgesini alması, sigortaya sigortalı olması ve Ticaret İl Müdürlüğü'nde o emlakçının elemanın olduğunu gösterir bilgi verilmesi gerekiyor. Bunundaki buradaki amaç da e, ayakçı olarak tabir ettiğimiz kayıt dışı olan emlakçıların e, piyasada faaliyet göstermesini engellemek amacıyla yapılmış, düzenlenmiş bir e, çalışma. Şimdi yeni emlakçılarla eski emlakçılar arasında tabii şimdi bu yönetmelikten önce mesleğimizi icra eden ilkokul mezunları, ortaokul mezunu olan, olan meslektaşlarımız vardı. Bu çıkan yönetmelikte e, Türkiye'deki tüm oda başkanlarının bir araya gelerek hazırlamış olduğu ve tavsiye ettiği e, şartlardan bir tanesi de bu meslektaşlarımızın müktesep haklarının korunması konusundaydı. Dolayısıyla on dört Ekim iki bin yirmi tarihinden önce vergi kaydı, oda kaydı olan meslektaşlarımızın mezuniyet şartı aranmaksızın artı seviye beş belgesi dediğimiz e, zorunlu belgesini aranmaksızın artı yüz saatlik eğitim programı aranmaksızın artı bu e, ilkokul mezunu olanların veya lise mezunu olanların on iki aylık, üniversite mezunu altı aylık olan staj zorunluluğu kaldırıldı. Bunlar yok. Bunlar muaf sayılıyor. Tabii ki bu, bu ne zamana kadar geçerli? Bu pozisyon alan arkadaşlarımızın otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar Bunu Ticaret İl Müdürlüğü'nün, illerindeki Ticaret Müdürlüğü'nün sitesini girmek suretiyle, beyan etmek suretiyle bu haklarını kazanacaklar. Bunu yapmayanlar bu haklarını kaybetmiş olacaklar. Şimdi burada bu hizmeti alacak olan vatandaşlarımızın da özellikle şuna dikkat etmesini istiyorum. Şimdi bu belgesini almış olan emlak ofislerinden hizmet almalarını tavsiye ediyorum. Öbür türlü bu vergi kaydı, oda kaydı veyahut da vergi kaydı, oda kaydı olsa dahi bu belgeyi almaya hak kazanamayan emlakçıların bu mesleği yapma şansları kanunen zaten yasak. Artı bu arada özellikle meslektaşlarımızın da hizmet almak isteyen vatandaşlarımızdan beyan edecekleri veya satılık veya kiralık olarak verilecek olan gayrimenkul için gerçek sahibi olmasını veyahut da vekaletname ile yetkilendirilmiş olmasına dikkat etmelerini gerekiyor. Bu da önemli bir noktadır. Normal vatandaşlarımızın da gayrimenkul kendisiymiş gibi e, satılık veya e, kiralık olarak ilan verme, girmeleri zaten onlar için sakıncalı. Çünkü onlar için beş bin liradan elli bin liraya kadar para cezası var. Bunu da e, kamuoyunun bilmesinde fayda var. Şu problem korkma problem olmaz. Ofisinin asılması gerekiyor. Yukarıda var mesela, yukarıda bakarız.